Ekko'ya bak Ekko'ya. Ha? Oğlum iyi vuruyor ha. Hop. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün top lane'de Sett oynuyorum. Karşımda Fiora var. Matchup biraz zor bir matchup açıkçası. Adam bütün skill'lerimi engelleyebilir. Burada şu adamı çizleyebilirim diyecekken geldi bile. Harika. Ama fightlamaz herhalde. Fightlıyor diyecekken Zac'i gördüm. Ne oluyor lan? Daha oğlum adam bir tane camp alıp buraya mı geliyor gerçekten? Al işte. <laughs> Eyvallah abi. Ve şu an eksi olarak adam da zaman kaybetti. Bu da iyi. Ama işte mecburen base attım. X P'de biraz geri kalacağım. Şu an lane bana itiyor ama o kadar da kötü değil diyebilirim. Şöyle vurur muyum? Adam da güçlü bu arada ya. Fiora O P char tabi. Burada birazcık bekleyeceğim. Adam bayağı güçlü. Birazcık H P'mi arttırmam gerekiyor ve adam bayağı pokluyor. Hemen bir arkaya çıkıyorum, üstümdeki stack gitsin. Şu an beni alabilir çünkü skill'lerim... Aa, ne yaptın lan? What the fuck? Herhalde E atacağım zannetti. Ve şu an öldün yani. O... Oğlum ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Ne yaptı öyle? İlk başta herhalde benim E atacağımı zannetti. O yüzden bastı ama yani mantıklı değildi bence. Aslında mantıklı ama birazcık büyük bir risk yani. Onun için değer mi bilmiyorum. Burada şu an base atmak istiyorum. Lane'i ittirdim. Yani umarım ittirebilirsem. Çok da önemli değil ya. İki tane minyon bir şey olmaz. İlk item mahvolmuş olabilirim. Fiora'ya karşı bir tık hassas bir item almak mantıklı mı bilmiyorum ama şu an çok önde olduğum için alabilirim diye düşündüm. Yani işte bundan bahsediyorum. Yani bütün hasarımı emdi bildiğin şu an. Ama item olarak çok öndeyim ya. Bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Ki şu an rün de açık. Hop. Oha, ne yaptım lan? O nasıl bir mekanik? Öyle bir şey yok bu arada değil mi? O yani bug gibi bir şey aslında. Aşırı değişik bir şeydi. Adam uçtu bildiğin lan, what the fuck. Burası şu an baya önemli çünkü adamı ortaya almak istiyorum. Ortaya aldığım an oyunu bitecek. Öldürür müyüm? Yani işte. Bu çok bozuyor ya. Bu olmasa bu arada kule altı bile girerim diyecekken Zac de geldi. İlk Fiora'yı alırsam. <laughs> Yani şu an seviye olarak çok öndeyim. Fiora altı bile değildi. <laughs> Oha. Hasarım bayağı iyi bu arada. Burada şu an adamı bir daha ortaya alabilirim. H P'm ne kadar az da olsa birazdan sekiz seviye olacağım ve can çalmam var. Ki şu an Fiora altı değil. O yüzden bunu güzelce kullanmak istiyorum. Orada ne olduğunu söyleyeyim. Plate almak istedim. Plate alırken de lane'i ittiremedim. O yüzden alamadım. Ha, ne yapıyorsun lan sen?
Şu olay çok bozuyor ya. Onu yapması çok iyi olacak da yani. Ama şu an kule altı atabilirim. Mantıklı mı olur? Öldürebilir miyim? Wow. Wow. Öldük galiba. Kurtarır mıyım buradan? Kurtarabilirim. Şu an skill yoktu. Evet. <laughs> Skill olmadığını biliyordum. Bir daha kestik. Harika. Şu an bunu da öldürürüm bu arada ama bana gireceğini zannetmiyorum ve üstünde iki bin yedi yüz gold var. Yani pek durmak mantıklı değil aslında. Burada şu an mahvolmuş bitti. Bayağı güçlüyüm. Şöyle o aldım lan. Adamı evinden aldık bu arada. <laughs> Öldün ki. Aklınca işte buna skill bekletiyor Fiora ya. Ve şu an bir daha ortaya alacağım bu arada, hiç şansı yok. Oyunu bitti şu an yani. Burada şu an iki vs bir çok rahat bir şekilde atabilirim. Oo kanka ölüyorsun ama ya. <laughs> Vurduğum hasara bak. Flash yoktu değil mi? Aynen. Burada birazcık bekleyeceğim ki adamın farmları gitsin, sonrasında kuleye alacağım. Bu da inanılmaz önemli bir olay. Misal şu an adam bu yaptığım hareket sayesinde beş tane farm kaybetti ve kuleyi de alıyorum. altı yüz yirmi beş gold bayağı iyi. Şu an maç birazcık eşit gidiyor. İnşallah bizimkiler lose'lar da güzel bir maç yaparız. <laughs> Güzel bir maç yaparız ne ya? Güzel bir oyun çıkar. Bu arada hiç ölmemişim ha. Bir anda şey mi yapsam? Ölürsem video biter. Şu an mantıklı aslında ama yani. Maç da güzel gidiyor. İyi bir maç yapmak istiyorum. Yani uzun olsun istiyorum. Ki olacak gibi de. Bu arada iğrenç oynadım ha yani. <laughs> Öyle bir oynayış yok. Ama şu an hızlıyım. Ayakkabım var, adamın ayakkabısı yok. E skillim olsa. Hayır. Oy var ya aslında hiç worth değil yani. Az daha ölüyordum. Ölsem inanılmaz kötüydü. Şu an worth de yani aldığım bu risk worth değil. Burada birazcık beklemek istiyorum. Fiora muhtemelen açılacaktır. <laughs> Yani umarım hala gelmedi ama. Fiora gelmiyor bu arada. Adam inanılmaz safe oynamaya başladı. Acaba A F K mı kaldı lan? Aa Fiora yok. What the fuck? Lan ne yapıyorsun kanka? <laughs> Nasıl bir delisin lan sen? Flashlayabilirim. Ah be Irelia'm. Yanlış yerdesin be kanka. Hemen bunu da kesmek istiyorum. Dınk. Maç bu arada harbi güzel gidiyor ha. on bir sıfır oynuyorum şu an. İnşallah şu maç erken bitmez ya. Oraya bakarım. Oo, ne yapıyorsun kanka diyecektim. Abi ulti, şu hero'nun ultisi çok fena ya. Adam beni base'e atıyor bir anda. Ve yani ölecek yine de diyecekken Irelia'yı da gördüm. Irelia'ya yakalar mıyım? Irelia, aa. Irelia'yı map'te gördüm. Gördüm. Şurada bir yerde base atıyor olabilir mi? Yok ya.
Samira ne yapıyor? Hayır, lane'de kaybetmişsin, bari buraya gel. Ben şimdi oyundan çıksam bir anda ne yapacaksın yani? Niye böyle aptal hareketler yapıyorlar ki anlamıyorum yani. Misal şu an burada altı yüz altın alacağım, onu bozuyor yani. O kadar salakça bir hareket ki. Bak bak görüyor musun? <laughs> Hareketlere bak. İki tane farm alacağım diye girdiği hallere bak adamın. Ki şu an bot lane boş bu arada. Yani bot lane'e gitmeyip buraya geliyor. E, ölecek şimdi orada bir de. Şu an zaten üstte oynama şansı yok ki Fiora oradayken. Neyse ben de birazcık midden devam edeyim. Orada güzel killer var. Ultimi bekliyorum. Bak şimdi hareket izle. Dunk. <laughs> Oy güzel ha. Onu da alır mıyım? Alırım şu an. Da yani Q atabilir. N T güzeldi. Onu alsam iyiydi ama. Adamlar vadi aldı. O birazcık kötü oldu. Vadiyi ben almak istiyordum. Kuleye vurmayacağım. Adam belki yakalarım ama yaklaşmıyor. Yani şu an burada yapacak pek bir şeyim yok. Üste gideceğim. Bak şimdi aşağı gidiyor Samira ya. Yemin ederim çok sıkıntılı bir eleman bu. Hayır zaten üstte durma şansı yok. Fiora oradayken orada oynayabilir misin sence yani? Neyse yapacak bir şey yok. Üstten devam edelim diyecektim. Fiora'yı gördüm. Merhabalar. Oy. Aa. Adam güzel uçtu ya. Ama şöyle yaparsam. Ne yapacaksın şimdi? Abi. Aa. Lan ciddi, ciddi misin? Çok kötüydü bu ya. Elimden uçtu bildiğin adam. iki vs bir atarım şu an bu arada. Oy, iyi güzel attı ha. Da yani. O skill kurtarmaz be kanka. Benim skill gerçek hasar vuruyor. Adamları şu an çok rahat kesiyorum bu arada ya. Bayağı öndeyim. Bizim time baksana, Malzahar on iki seviye, ben on dört seviyeyim ki en yüksek o. Onlarca on seviye falan. Burada şu an üstten devam etmek istiyorum. Aslında bu arada midden oyunu bitirebilirim ama bilerek üste gidiyorum ki maç bitmesin. Yoksa yani ben de biliyorum bitirmeyi. Ondan sonra yorumlarda mal mısın falan demeyin bana. Çünkü o tarz yorum atanlar oluyor biraz. Oy ucundan vurdum ha. Şuradan çıkayım hemen. Şu anda H P'm de bayağı yüksek ha. üç K H P'm var. Ve on altıya sıfır oynuyorum. <laughs> Harbiden videonun başlığı ölürsem video biter mi olsa ki? Yani başlığı değil aslında. Direkt içeriği o mu yapsam şu an? Çünkü ölmüyorum iki saattir. Oraya bakar mıyım? Burası wardlı olabilir mi acaba? Evet. <laughs> Yani belliydi. Burada yine üste çıkıyorum. Bu arada niye üste çıktığımı söyleyeyim. Adamlar bana gelsin iki vs bir, üç vs bir atayım diye. Mid'den gittiğimde maç bitecek çünkü buna eminim. Team bayağı bitirmek istediği için şu an. Burada şu an base atacağım. Item bitti. Maç birazcık uzasın istiyorum ki şu anda güzel zaten. Bence eğlenceli maç oldu ama yani bir on dakikada uzarsa çok güzel anlar çıkacağına eminim. Oy, İrelia'ya bak lan. Adam bir anda oyuna dönmüş ha. Şuraya bakmak istiyorum. Muhtemelen birileri vardır diyecekken base attılar galiba. Mid'de bir Irelia gördüm. Onu şu an çok rahat öldürürüm. Onu oynarım. Eş keşke bu ulti atsa ya bak. Harbi yani hiçbir işe yaramıyor. Hiç çoktan bir ulti atıp iş yapabilir yani. Bak Lux'ı görüyor A D C. Ah sonunda diyeceğim de. <laughs> Aynı kişi ulti atlar bu arada. Oy hop. Allah kahretsin vuramadım.
Şu an korkuyorum bu arada, ölebilirim. Ulti atıyorum, İrelia'dan kaçmak istiyorum. Allah'ım ya Rabbim bu ne? Oy. Abi of, öldük ya. İlk ölüm. Birazcık unlucky'di ama burası ya. Irelia Flash, Lux Sonya. Ucu ucuna öldüremedim Zeki. Video başlığı gitti bu arada ya. Neyse güzel maç yine. Adamlar ejder alıyor burada, yardım etmek istiyorum. Ama birazcık uzağım. Malzahar keşke beni beklese ya. Ejderi birazcık bozdu ama yani. Sek varken de. Öldürme şansım yok yani bu. O. Ne? Flash'ım yoktu. Smite'ım yoktu. <laughs> Güzel. Hop, hayır oğlum, öyle bir skill yok. Burada şu an ne yapabilirim? Lux'a girebilirim ama Ashe'in ultisi yok. Ashe baitler mi peki? Bir ihtimal. Şu an üste gidebilirim. Burada şu an kırmızıya aldım. Muhtemelen birisi kırmızıya gelecektir. O yüzden vardım bıraktım, biri geldiği an öldürebilirim. Şu an item bitmiyor. Item bitirmek istiyorum. Üste ne oluyor? Bizim Ekko Fiora'yı mı öldüremiyor gerçekten? What the fuck ya? Ekko ciddi olamazsın bu arada. Yani onu öldürememek de. E, öldürüyor da yani iki saattir fight diyorlar orada. <laughs> Bak bak. <laughs> Hayır bir de bu adam fed yani. Güçsüz değil. Aa, ne oluyor? Sen ne yapıyorsun lan? Ekko'yu mu keseceksin sen? Gel buraya. Ölsene lan ha. Hasarım çok iyi değil mi bu arada? Şu an item'ın bitmiş olması gerekiyor hem. Ashe bir ulti. Allah'ım Ashe of. Aa. <laughs> Ashe gerçekten fena kötü ya. Allah aşkına sen gerçek olamazsın ya. Adamın build'e falan da bak bu arada inanılmaz cidden. Ama olsun, benim için güzel bir şey, maç uzuyor yani, işime gelir. Ama şu ultileri güzel atsa iyi olurdu, o ayrı. Şu an item bitirdim, bayağı güçlüyüm ve on altı seviyeyim. Ekko on iki seviye falan yani. Malzahar fena değil ya, iş yapıyor yine. Ashe de bir ulti atsa o da yapacak da. Adam onu bile yapmıyor ya. Orayı, oy, Ashe'in ultiye bak lan. Oha, otuz beş saniye C C attı lan Ashe. Adamın ölüş neydi peki? Ha? Ne yapıyorsunuz? Herkesler. Botta bir Irelia gördüm. Irelia'ya gidebilirim. Şuradan Lux'ı deneyebilirim. Mid'de Lux'ı görmüştüm. Ama Ashe'in ultisi yok ya. Gerçi olsa da pek fark etmiyor ama yani iş yapardı belki. Bunu flashlayabilirim. Q atarsa. Da yani. Ashe yalvarırım bir ulti at Ashe yani. Nerede adam? Gittiği yere bak ya. <laughs> Ne iğrenç bir adamsın sen. Gel buraya. Hop. Oy ne? Bu? Oha bayağı shutdown varmış lan. Beklemiyordum Lux'tan. Orada bir ward var. Şu ward'ı kırıyorum. Aa, ne yapıyorsun lan sen? Manyak herif kim var diyecekken. He, anlaşıldı. Oy. Aa, oha canlara bak. <laughs> Allah kahretsin canlara bak ya. Bir öldürsen birini var ya. Ulan bir de item basmamışım ya. Benim salaklığım harbi. Item bassam üçte üç vardı. Ashe'te şu an ulti var. Adamları az önce görmüştük ve ultisini kullanmadı. At abi yalvarırım at. Ultini at. Oh be. Şükürler olsun yani. De flash attı.
Şunu kessek ya be. Ekko öldürür herhalde onu. Hayır ya. Ashe'i kurtarmak istemiştim bu arada. Ekko'ya bak, ölmeye çalışıyor bildiğin. Ultilere falan bak. Onu yakalar mıyım? Diyecekken. Aa, Fio. Fio ne yapıyor Fio? Oğlum yavaş lan. Fiora güçlenmiş ha biraz. Ama bize sökmez yeğenim. Gel buraya. Abi E mi attın cidden ya? Hızlı attı E'yi, ondan yakalayamadım. Şu an baitlemeyi deneyeceğim. Belki gelir. De yani korkuyor haliyle. Ben olsam ben de istemezdim bu sette kapışmayı yani. on sekiz level full item neredeyse. Burada şu an yine base atacağım. Item bitti. Şu an hasarımı tahmin dahi edemiyorum. Şöyle midden bir şey dener miyiz? Ashe ultisi var. At ona. At ona. Ah be, aferin be oğlum. Aferin be oğlum ya. Sonunda. Sonunda artık mutluyum ya. Hemen kuleye alalım aynen. Zac manyak hitledi ya. Adam kuleye vermek istemedi ama yani. Akıllıca değildi o. Aa, Irelia. Irelia öldürsün onu ama ya. Ellemek istemiyorum şu an. Maç bitecek. Hemen bitirmek istiyorlar bak. Allah aşkına az bir sakin ya. Yeniyoruz. Irelia ne yapıyorsun lan? Manyak herif. Ama ölüyorsun ya işte. Ölmüyorsa ellemezdim. Botta oyun bitiyor şu an ve bilerek gitmiyorum ki maç bitmesin. Bizimkiler direkt maçı bitirmeye çalışıyor. Hem ne yaparız oraya? Aa, sen ciddi olamazsın ya. Adam beni base'e attı. O, o ne oluyor lan? O ne öyle? Ve yattık aşağı. <laughs> Bir an içimde hayvan gibi vurunca ulan dedim bunları öldürürüm ben ama işte biraz mallık yaptım ya. Bizimkiler yeniyor bu arada diyecekken öldüler. Oy, hareketi gördün mü peki? Çok güzel gözüktü ha. Yoksa ben mi öyle hissettim sadece? Bana bir red ver. Ekko alma onu. Güzel almadı. İşte şimdi yardım hak ettin. Şu an şöyle bir olay var. Bende Vahşi Hydra olduğu için Vahşi Hydra H P'me oranla bana A D verdiği için manyak gibi A D veriyor şu an. İsmini unuttum item'ın. Vahşi Hydra mıydı neydi? Vahşi Hydra bu değildi ya. O diğeriydi. Şöyle bakar mıyım? Kırmızı varsa. Aa, kırmızı var. Buraya mutlaka biri gelir. Yani kırmızı olan yere gelmezler mi hiç? Oğlum Zac'e vurdum, hasara bak lan. Bak şimdi dınk. Dınk. Heh tamam. <laughs> bin dört yüz vuruyor bu. Aa, ne yapıyorsun lan? Manyak herif. Bu adam niye öyle bir şey yaptı? Bu adam yine iyi oynuyordu yani. Fiora'ya bak sen, inhibitor falan alıyor. Helal lan sana, video uzatıyorsun. Mid'de şu an Irelia vardı. Irelia'ya gidiyorum. Ashe'in ultisi yok ya. Ultisi olsa direkt keserdik. Ama çok uzakta kaldım ben ya. Oy yavaş lan yavaş. Ayı ne yapıyorsun lan? İyi güzel. Aa, o da öldü lan. Oha. Bizimkiler ne iş yapıyor yine maalesef.
Bizim team şu an manyak gibi bitirmek istediği için adamlara yardım etmek istemiyorum çok fazla diyecekken onu nasıl yakalayamadım? Aa, Zac. Zac ne şallı. Beni görmüyor mu lan bu? <laughs> Beni görmüyor veya oraya bakmıyordu. Oy ne güzel kaptım lan. Ensesinden kaptım çocuğu. Burada yine base'imi atacağım ki aslında base atmanın bir mantığı da yok. Sadece iksir olabilirim şu an. Fiora. Oğlum Fiora'ya bak sen. Helal lan sana. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Ne yapalım şu an? Yandan yakalar mıyım Fiora'yı? Uslu uslu farm yapıyor da yani yaklaşacağını zannetmiyorum. Şöyle bakayım. Red farm diyecektim. <laughs> Biz neye... Aa, o, oha! Ne oluyor lan? Ben bile şaşırdım, o ne öyle? Adama bu arada direkt bin yüz vuruyoruz ha. Yani full de değildi yani. yüzde ellisine falan da herhalde. Skill'i basacağım da yani arkasında biri olacağı için basamıyorum. Şöyle basarsam ama. Şöyle vurursam bir de. Oha! <laughs> Bay bay o zaman. Fightlar mıyım şu an? Beni yener mi? H P'm biraz düşük ama ejder mi? Yok. Ben niye H P aldım? Ha şey veriyor değil mi? Doğru. Setteki özelliği unuttum yani. Onu alırım. Hop. Ha ne yaptı o? Ben mi bozdum o mu gidemedi? Ne güzel dodge'luyorsun lan, gel buraya. Irelia altta ikide iki aldı. Helal lan sana. Bunlar bir anda oyuna döndü ha. Ama işte ben geldim. Ben gelince senin oyunun biter oğlum Irelia. Gel buraya. Ekko'ya bak Ekko'ya. Ha? Oğlum iyi vuruyor ha. Hop. O ne? <laughs> iki K mı? What the fuck? Flash bir falan da bu arada. Ya şu an item olarak çelik yürek almadım. Yani ona rağmen böyle vuruyorum. Bu oyun herhalde çelik yürek almış olsam altı K H P falan yapardık yani. Ama işte onu aldığın zaman da early game'de hero bok gibi oluyor ya. Yani vuracağın hasarı direkt vermiş oluyorsun. Ah be, yakalayamadık. Aa. Diyeceğim de yani. Hop. Ay yakalayamadım ya. Adam bayağı hızlı uçuyor ha. Hmm. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne güzel girdim lan oraya. Aa. Aa. Abi ah arkaya kaçtı. Irelia ya of. Mükemmel bir anı bozdu bu arada. Ve öldük biz de. <laughs> Enti. Maç burada bitti galiba, evet. Samira kankam <laughs> çok heyecanlı. Ama adam da sıkıldı ya, haklı yani. iki saattir feedlediği için haliyle bitirmek istiyor şu an. Ama güzeldi, güzel. Hasar tablosu bu şekilde ve yüz K vurmuşum. <laughs> Yani yüz K ne demek lan, oha. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.